Şerefe.
Hadi bakalım.
İşte bu.
Üçüncü de çekilmiyor şerefe.
Dur be. Organizasyondan arıyor. Alo. Ha? Evet benim.
Gevşedi sanki o.
Hı hı.
Yardım edeyim mi?
Lütfen.
Şöyle bir açayım baştan.
Olur.
Şunu dandik yapıyorlar ondan hep. Biraz çekeceğim şöyle.
Aynen ya. Olur.
Sıkmıyorum değil mi çok?
Yok yok.
Tamam. Şuradan çeksek daha iyi mi?
Oldu. Sağ ol.
Onur, Çilek, gelsenize buraya. Dilek ağacı var burada. Gelin.
Çok tatlıymış.
Oğlum, gelin dilek dileyelim ya.
E hadi
Ah.
Ben.
dileyelim tamam.
Ah.
Ver.
Ne diledin?
Evet. Söylersen olmaz derler.
Bence tamamen batıl inanç.
Ha, ağaca çaput bağlamak batıl inanç değil, bu batıl inanç.
Vallahi ben söylerim. Kendime yeni bir aşk diledim.
Güzelmiş.
Söyle ya, merak ettim.
Tamam, ben de senin ne dilediğini öğrenmeyi diledim.
Hmm.
Bak benim dileğim seninkinden önce gerçekleşti mesela. Niye? Çünkü çaputu sağlam bağlayacaksın o yüzden.
Sen ne diledin Şeref?
Akşamki Barcelona Valencia maçını üst oynadım. İnşallah kupon tutar. on liralık kupon yaptım, yirmi iki lira veriyor.
Kendine gelmiş.
İyiyim şu anda.
İyisin.
Şurada fotoğraf çektirelim ya. Çektirelim şurada. Hadi gel.
Çektirin.
Gel.
Siz geçin, ben sizi çekeyim.
Gelme sen yabani gelme tamam.
Tamam.
Öf.
Siz şey yapın, yerleşin öyle.
Öf. Gel sen.
Geldim.
Heh.
Çekiyorum. Son. Harika.
Bakayım.
Bak.
Ha. Gelin işte. <laughs>
<laughs> Çok tatlı olmuş.
Çok güzel olmuş ya.
Öyle değişik oldu biraz, evet.
Çok güzel olmuş. Hep kendimi beyazlar içinde hayal etmiştim zaten.
Oldun.
Olmuş.